Benimle işe hazırlanır mısınız? Tabii ki karşınıza hazırlandıktan sonra çıktım. Çünkü sabah sabah kameranın karşısına geçip konuşma cesaretim maalesef çok olmadı. Bu sabah benimle birlikte işe hazırlanıyorsunuz. Günaydın. Kremco ile ilk tabii ki pembe ürünleriyle başladım. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Kuru ciltliyseniz eğer lütfen mavi ürünlerini şu Cloud Milk Serum'la nemlendiriciye bir şans verin diyorum. Göz altlarımı nemlendirmem lazım. Sırada cildim hem serumu emsin istiyorum. Hem de üst üste ürün sürmemiş oluyorum. Daha iyi oluyor. Biraz acelem var farkındaysanız. Bu arada güneş kremlerim bitmek üzere. Daha doğrusu elimde var ama artık kullanmıyorum. Çünkü her kullandığımda cildimi bozuyor. Onu fark ettim. Bana en acilinden bir güneş kremi önerin. Bir de maske sürüyorum. Cilt bakımı tamam. Hemen hızlıca gidip giyinmem lazım. Hanımefendi uyandı geldi. Ne? <laughs> Uyandın mı? He? Uyandın mı? Mama mı istiyorsun? Geceye artık azar azar mama veriyorum. Bakın hemen geldi zaten. <laughs> Ben böyle çok yesin obez olsun istemiyorum. Bir yanım istiyor. Sağlığı açısından çok da obez olsun istemiyorum. Asıl sebebi yaz geldi ve karıncalar çıkmaya başladı her yerde. Hayvanın mamasına geliyor karıncalar ya. Öyle olunca bu da yemiyor haliyle. <laughs> Şimdi hemen giyiniyorum. Hemen giyinmem lazım. Heh.
<laughs> Yani saat şu an sekizi sekiz geçiyor. Geceden hazırladığımız kıyafetlerimi hemen giyiyorum ve geliyorum, makyajımı yapıyoruz. Şu an öyle bir güneş var ki tam karşımda, birazdan çatının üstüne doğru çıkmış olur diye umut ediyorum. O sırada saçımı toplayacağım. Çünkü makyaj yapmaya oturduğumda direkt yüzüme çarpıyor ve her yer simsiyah, yüzüm bembeyaz çıkıyor videoda. Ben toplayana kadar çatının üstüne çıkar diye umuyorum. <laughs> Arkamdaki çamaşırları lütfen görmezden gelin. Şimdi bu kız işe hazırlanıyor mu? İşi ne acaba diyenleriniz vardır belki. Bunu bu kanalda şimdiye kadar hiç söylemedim. Ben bir İngilizce öğretmeniyim. <laughs> Zaten normal hayatımda da çok fazla makyaj yapmayı sevmiyorum. Sabahları olan bu acelede hiç zaten yapamıyorum. Önceden makyajsız, fondötensiz, eyelinersiz hayatta evden çıkamazdım. Ama artık öyle değilim. Lancome'un bu serum kapatıcısını kullanacağım. Tek bir kere açtığımda ne kadar geliyorsa o kadar kullanıyorum. Daha fazlasına gerçekten ihtiyaç duymuyorum. O kadar güzel bir kapatıcı ki elimle yedirmeyi daha çok seviyorum. Ben kahve yapmam lazım. Gece asla rahat durmuyor ya. Ya mamasını koydum az önce. Siz gördünüz, hala gelmiş mama paketini dişleyip yırtmaya çalışıyor. Geldi. Şu an arkamızda. <laughs> Kapatıcı oldu herhalde. Sana kaşlar var. Kaşlarımı Benefit'in bu kaş jeliyle sabitleyeceğim sadece. Hey! Hemen bir allık. Onu da şöyle yapacağım. Şimdiye kadar hep böyle buralarımı sürüp fırçayla dağıtırdım. Ama son birkaç gündür şunu yapıyorum. Elimle dağıtmayı ve o doğal görüntüyü son günlerde daha çok sevdim. Niyeyse bilmiyorum. Size bu arada verebileceğim en büyük tavsiye, işe gittiğimiz günler için değil sadece, sabah erkenden işimizin olduğu günlerde her şeyimizi akşamdan hazırlamak olur. Çünkü sabah her ne kadar alarm kursan da bazen kalkamıyorsun. Ve her şeyin hazır elinin altında olması, iki saat ne giyeceğim derdinden kurtulman o kadar rahatlatıyor ki seni. O yüzden nereye gidiyorsanız gidin, bence akşamdan hazırlanın. Üşenmeyin, çok uykum var, çok yoruldum demeyin. Sadece beş dakikanızı alıyor. Kıyafetlerinizi ayarlayıp çantanızı falan doldurmanız. Emin olun daha çok rahatlayacaksınız. <laughs> Şimdi Charlotte'un bu Pillow Talk Fair rengini kullanacağım. Bir çerçeve yapacağım.
Kedi çık şuradan. <laughs> Ya zaten normalde de sürümü çok kolay bir kalem ama dudakları nemlendirdiğiniz zaman yağ gibi kayıyor gerçekten. Ve şunun tatlılığına, minnoşluğuna bakın. Yine Pillow Talk Fair <laughs> süreceğim. Krimko'nun dört yüz iki numaralı hapşuracağım. Lip balm'ımı geçeceğim. Çok az ama. Çünkü çok fazla renk veriyor. Ben rimel sürmeyi unuttum. Hemen şu L'Oreal'in teleskobiğini süreyim. Geleyim. Kaşlarımı çok beğenmedim ya. Biraz fazla süreyim dedim sonradan. Ama içine ettim galiba. Neyse. Olduğu kadar. Şu kaşım bu kaşıma göre daha yuvarlak ve bu benim sinirimi bozuyor. Her neyse. E, rimelden bahsediyorduk. Bu şu aralar en çok sevdiğim rimel gerçekten. Çünkü gün boyu akma yaptığını görmediğim elimdeki tek rimel bu. O yüzden bir şans verin. Son olarak zaten çok fazla şey yapmadık. O da bari kalsın dediğimiz için sprey sıkıyorum ve makyajım bitiyor. Şimdi hemen kahve yapıp evden çıkmam lazım. <laughs> Ya ben seni bırakıp nasıl gideceğim şimdi? He? Söyle bana. Benim yerime de uyu, tamam mı gece? <laughs> Hmm. <laughs> Ne? Ne? <laughs> O kadar iyi olmuş ki. <laughs> Birinin nerede olduğunu bakar mısın? <laughs> Ya sen şapşal mısın? Sadece bir bardaklık yapıyorum. Normalde bütün termosu doldurmam lazım. Ama okulda o kadar çok içiyoruz ki kahve. <laughs> Öğle arasında işte boş olduğumuz derslerimizde bayağı içiyoruz. O yüzden abartmayayım diye bilerek hep bir bardaklık kahve götürüyorum. Ve zaten iki bardak ölçüsüne çıktığım zaman niyeyse tadı aynı olmuyor. Niye bir gerçekten bilmiyorum. <laughs> Şimdi hatırlıyorsanız çantalarım da hazırdı akşamdan. Çıkmadan bir parfümümüzü de sıkalım.
Kahvemizi de koyduk. Sonra kullandığımız rujlarımızı tabii ki çantamıza atıyoruz. Ben hazırım. Artık çıkabiliriz. Videonun kapanışını da tabii ki evde çekmem gerekiyordu. Yolda, okulda bu videoyu çok fazla devam ettiremem. Ettirsem bile konuşamam, kendim biliyorum. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. <laughs>